Gösterme oraya, gösterme.
Adam arka.
Kanka.
Kanka.
Arka var bayağı.
Oy. Bir tane arka. Hadi ultim var kanki.
Biliyorum.
Hortum geliyor, hortum geliyor. Halat.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Kanka solunda. Altın.
Bir düşman
O da orada. Ultim var. Spike al. Spike al.
Spike bende. Bakalım nasıl kaçacaklar.
Nice. Şey kursana o bug'lı yere.
Bizim base'den dönüyor ha.
Spike yerinde.
Artı bir. Hadi. Za. Helal. Helal.